Evet, şu anda yemek masamızdayız. Yemek masası demeye bin şahit ister. Her tarafları yemek artığı dolmuş.
Kadir vallahi burayı tamam.
Heh, bir de beyaz masa.
Kadir
Hep, ablam televizyonum var, televizyon dolabım var.
tamam hemen sil.
Kapımız kaldı. Bak yerlerin bir kısmı bitti zaten.
Hemen sildim hemen. Aynen Kadir ben şunu bir indireyim şöyle aşağıya.
Gel ablam, bir de zerdeçal dökmüşler. Sarı sarı her yere yayılmış.
Zaten orada bir zerdeçal eksikmiş zaten.
Aynen, bir zerdeçal eskiymiş dediğin gibi.
Köridir o Kadir, köri.
Yok yok, zerdeçal.
Televizyon ve televizyon sehpası ciddi anlamda siyah olduğu için bir de tozu çok fazla belli ediyordu. Aynı şekilde onda da çok iyi bir performans görmek istiyorum. Ee, zor bir aşılmayacak bir lekesi falan yoktu zaten.
Televizyon çıkaramıyoruz değil mi?
Çıkarıyoruz ablam. Kız sen iste beni dinle, kapıdaki kapıları sökelim.
Çünkü bak vallahi şunu Kadir şunun arkasındaki şu ince çok şey ama kırıp kırıp dökmeyelim sakın. Kadir bir şey var ama şöyle bir tut bakalım inşallah düş.
Dur bakayım. Ha kız bu şeymiş, dur kancalıymış. Ne kadar süremiz geçti?
bir saat yirmi yedi dakika.
Kadir hayır.
Ablam hadi bir buçuk dedik.
Hadi bakalım.
Ben Yıldız'ı kendime rakip olarak görmüyorum. Çünkü e, biraz sessizdi. Yani o sessizliği biraz durgundu. Beklemiyordu herhalde bugün yarışacağını da. Ona da sürpriz oldu. Dediğim gibi ben kendime rakip olarak görmüyorum.
Sehpa temiz oldu mu Kadir?
Oluyor, dur daha şurası var. Ablam hadi. Oh. Aa, ablam şunu alayım ya.
Şimdi oldu mu?
Oluyor, oluyor. Oldu demiyorum bak, oluyor.
Ben geldiğimde o sehpa silinmemişti. Umarım bembeyaz olmuştur.
Sehpanın şu açılan yerindeki parçanın adı ne? Menteşe mi, körük mü Kadir?
Zıkkımın kökü. Her yere yetişmeye çalışıyorum şu anda.
Tabii tabii, yazık sana Kadirciğim.
Al eline bez de sil o zaman. Beni delirtme. Her yere bakmaya çalışıyorum gözümün gördüğü kadar. İnsan beşer beşer şaşar. Biz de mutfak robotu değiliz herhalde.
Ben de gösteriyorum işte sana.
Öyle gösterme mi olur? Eksik söyler şey yapar gibi.
Ben böyle gösteriyorum Kadir. Hayır anlamıyorum, sonuçta ne dememi bekliyorsun? Kadir Bey, şurayı unuttunuz efendim mi diyeyim yani?
Kadir Bey.
Hay Kadir'cim burayı unutmuşsun bak, atlama sakın.
Kadir Bey.
Ha o zırıltılar var ya, o zırıltılar. Kadir Bey! Adımdan soğuttular beni bu programda.
Bütün yarışmacıların temizliğini e, göreceksiniz. Fakat Zeynep'inki bir başka olacak, göreceksiniz.
Hadi abla on bin lirayı alacaksın.
İnşallah Kadir.
Neydi senin oğlanın adı?
Gökalp.
Heh, Gökalp. Kız şey değil miydi? Tarkan o kardeşin de.
Kardeş.
Gökalp çançin çonca öğrenecek. Yolla onu, ne istiyorsa öğrensin.
İspanyolca öğrensin bence.
İspanyolca mateke yalama bele yala.
Gökalp'ime hayrı canıma verin. Büyük oğlumla küçük oğluma. Demesin annem bana haksızlık yapıyor diye.
E canım bir evde bir yabancı dil bilen yeter. Sanki her hafta İtalya turistliğe mi gidiyorsunuz? Yeter o bir tane eve.
Diyor ki şey.
Ona da sen kuş dili öğret.
Kuş dili öğrenmek kolay zaten.
Her şeyin sonuna bir ki koy zaten oluyor. Baklava ki, yoğurt ki. Tamam biz kalk ablam, evet.
Bitti bitti vallahi.
Haydi mutfağa gidiyoruz. Bak ne kadarımız kaldı?
iki saat yirmi dakika.
İki saat yirmi dakikamız kaldı Mı? Kalan. Evet, iki saat yirmi dakika.
Gel.
Yapacağız. Sen merak etme. Çünkü sen bir Karslısın.
Kesinlikle yapın.
Dünyaya kaç tane Karslı geliyor ha?
Kesinlikle.
Milyonda bir ihtimal.
Yani hayır, sekiz kızda bir ben gelmişim de.
Evet. Ha, iyi yapmışsın ablam.
Sekiz kızda bir.
Evet, Tarkan'ın bacısı gidiyor. Haydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.